Kirada yüzde bin artış. Türkiye kirada sadece bu yılın değil, son on yılında şampiyonu. Dile kolay. Yüzde binin üzerinde bir artış barınma artık bir insan hakkı değil, bir piyasa enstrümanı ve piyasa insanı umursamıyor. Yani şöyle söyleyelim, vatandaş eski kiracı. Kirası olmuş üç bin beş yüz ama çok düşük olduğu için o kiracıyı çıkarıyorlar. Ve o evi yeniden kiraya veriyorlar. Kaç para? otuz beş. Yüzde kaç oluyor o zaman? Yüzde yüz değil, yüzde üç yüz beş yüz oluyor değil mi? Yani yüzde bin oluyor o zaman. Artış yükseliyor, gidiyor. Oldukça yüksek. Burada kirada yüzde bin artış demiş. Jale Özgen Türk Cumhuriyet Gazetesi'nde söylemiş bunu. Kira fiyatları çok yüksek. Özellikle insanlar aldığı maaş yirmi, yirmi beş, otuz. yirmi iki bin yüz dört lira alan asgari ücretli var. on altı bin lira civarı alan emekliler var. on beş bin üstü. Şimdi bu insanlar nasıl kira ödeyecek? Yani karı koca emekli olsalar onların toplam geliri otuz otuz beş bin lira. otuz otuz beş bin lira kirayı nasıl ödeyecekler? Türkiye'nin en büyük sorunu, en büyük meselesi açık ve net. Barınma sorunudur. Konut sorunudur. Kısaca ismi barınma sorunudur. Hükümetin birinci temel hedefi barınma sorununun çözümüyle ilgili politika, politika üretmesidir. Bunu çözemediğimiz müddetçe gelişmiş ülkeler kapsamında değil, geri kalmış ülkeler kapsamında kalırız. Bunu açık ve net Sayın Murat Kurum. Yani burada siz de bunu biliyorsunuz ama neden bununla ilgili köklü bir çözümü de gündeme getirmiyorsunuz?